Merhaba arkadaşlar. İthal akvaryuma koymak için 5 tane daha beyaz melek aldım. Muğla'daki pet shop'ta denk geldi. İzmir'den aldıklarımın biraz daha küçükleri. Bunlar da 5 liraya almıştım. Bunlar da 5 liraya aldım. Sorun değil. Ben küçükten büyütmeyi zaten çok seviyorum. Bunlar şimdi suları ısınsın diye torbayla bekletiyorum. Akvaryuma koyduktan sonra zaten videonun devamında gösteririm size. Maalesef İzmir'den getirdiğim 3 tane melek öldü. Yolda biraz poşetlemeyi düzgün yapamamışlar tam olarak. Yaralanmışlar. 2 gün içinde zaten 3 tanesi gitti. 3 tanesi bize kaldı. Şimdi 5 tane de aldık. Toplam 8 tane yaptık. İthal akvaryumu kurana kadar bunlar burada misafir olacak. Sehpa içinde marangozla görüştüm. Ay sonunda teslim edeceğini söyledi. İnşallah ay sonunda kurmuş olacağız akvaryumumuzu. Buradan zaten bütün suyu götürürüm o akvaryuma. Hemen ertesi günde veya gene garanti olsun diye 2 gün daha beklerim. Balıkları ondan sonra götürürüm. Bütün gelişmeleri sizlerle paylaşıyorum zaten. Ben biraz sonra poşetten çıkarınca balıkları videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, melekleri akvaryuma bıraktım. Şu anda biraz stresliler ama çok da güzel bir görüntüleri var açıkçası. Yeni aldığım şu 5 tane. Diğerleri biraz sarımtırak kaldı onların yanında. Yeni gelenler stresten mi bu kadar beyaz? Gerçekten renklerim beyaz bilmiyorum ama bakalım zaman geçtikçe göreceğiz. İşte ben de meleklerin şu duruşuna, tavrına hastayım gerçekten. Çok seviyorum. İyice büyüdüklerinde ise böyle sanki suda uçuyormuş gibi bir görüntüler oluşuyor. Çok hoş bir şey oluyor. Biraz daha küçükken gene hareketli oluyorlar ama büyüdüklerinde tamamen suyun içine süzülüyorlar. Şu favorim açıkçası. Çok büyük alt ve üst yüzgeçleri var. Diğerlerinin hiçbirinde o kadar uzun değil. Bakalım bunları sağ salim büyütebilecek miyiz? Yeni akvaryumlarına kavuşunca daha rahat edecekler büyük ihtimalle. Dediğim gibi burası geçici süreli misafirhaneleri.
Evet, bugünlük de benden bu kadar. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümüne girerekten de eklediğim bütün videoları kategoriler halinde alt alta duraksamadan playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.